Arkadaşlarla otururken ne yapalım ne yapalım diye düşünürken de başladık bir battaniye. Herkes sevinçle böyle bir toplandık, kalabalık kalabalık battaniyeyi başlamaya karar verdi. Hepimiz o kadar mutluyduk ki herkes yazıyordu. Ben üç ördüm, ben beş ördüm. Sürekli birbirimizi takip ederek sürekli battaniyeyi daha hızlandırmaya başladık. Bu sefer dokuz kişiyle başladığımız battaniye yolculuğumuz çorbada tuzum olsun deyip Balıkesir'den de Boğazköylüler katılmaya başladı. Gerçekten de sevgiyle örülmüş bir battaniye. İlmek ilmek dokuduk ama gerçekten içinde sevgi var.
Yarışımız çoktu. Hadi sen şu kadar ördün, ben bu kadar ördüm. Beraber yarış yaptık yani.
Böyle hep beraber toplanmak çok güzel oldu. Çeşit çeşit işte ay nasıl yapacağız, nasıl birleştireceğiz.
Birlik beraberlik olunca daha çok işler olur inşallah. Yardım etmek çok güzel bir şey. Birlik, beraberlik. İnşallah böyle giderse daha çok işler başarılır inşallah.
Ben Umut Battaniyesi'nde çok şeyler hissettim. Bazen de çok umutlandım. Her ördükte bu ki acaba kime dokunacak? Ben zaten çok duygusal biriyimdir. Her ilmekte başka bir şey hissettim. Kadınlar birleştiğinde demek ki bir şeyler başaracağını düşündüm. İlmek ilmek dokununca her zaman bir bütünlük oluşacağını düşünenlerdenim ben zaten.